Merhaba, bugün size neler yaptım, hangi kitapta nereye kadar geldim onları göstereceğim. Videoya geçmeden önce ben artık kamp videoları çekmek yerine her akşam canlı yayın açıyorum. Haftada bir iki kez de neler yaptım, denemeler nasıl geçiyor falan onlardan bahsettiğim videolar yine çekeceğim. Ama artık böyle kamp videoları yerine her akşam canlı yayın açıyorum. Beraber ders çalışıyoruz. Hem böyle bir kütüphane havası oluyor. Böyle herkes ders çalışıyor. Hem de böyle ara verdikten sonra direkt telefon almak yerine beraber sohbet ediyoruz. Hem kafamız dağılmış oluyor. Sizi de akşam canlı yayına beklerim. Hep beraber ders çalışmış oluruz. Saatlerini zaten ben buraya koyarım. Yemekten sonra direkt böyle bir saat ders çalışıyoruz. Ondan sonra bir yarım saat ara veriyoruz. Orada böyle hani kahvesini çayını alan geliyor. Beraber ondan sonra 1,5 saat ders çalışıyoruz. O 1,5 saatte ben genelde deneme çözmeyi tercih ediyorum. Sonra işte 15 dakika ara, öyle devam ediyor program. Şu anlık iftardan sahura kadar 5 saat ders çalışıyoruz. Ramazan'dan sonra bir 8 saat gibi bir hedefim var. Yine böyle canlı yayın şeklinde sabah erkenden kalkıp bir deneme çözerek güne başlayıp öyle devam etmeyi düşünüyorum şimdilik. Ama o zaman yaklaşınca yine bir program yaparım. Başta beni çok etkileyeceğini düşündüm canlı yayın ama tam aksine beni olumlu yönde etkiledi. Umarım sizi de öyle etkiler. Yani beraber ders çalışıyoruz. Ara verdiğimiz zaman da sohbet muhabbet ediyoruz. Öyle kafamız dağılmış oluyor hem. Boş şeylerle de vakit harcamıyoruz. Normalde 1000 aboneye gelince topluluk kısmı açılıyor diye biliyordum ama benim 500 abonede açıldı. Canlı yayınları ben topluluk bölümünden her gün haber vermiş olacağım. Eğer canlı yayın konusunda bir aksilik çıkarsa, dışarı çıkmam gerekiyor olursa zaten oradan bildirmiş olurum. Eğer canlı yayın açtığımda anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi bu iki günlük süreçte neler yaptım, hangi kitapta nereye kadar geldim, kaç tane deneme çözdüm onları göstereyim size. Bu iki günlük sürede Türkçe'de pek bir şey yapmadım. Sadece bir test çözdüm. O da dördüncü testte. Göstereyim hemen onda. Yani bu hafta genelde denemelere asıldım. Deneme çözdüm. Bundan sonra da hep böyle olacak. Yani yine Türkçe çözeceğim. Zaten denemelerde de Türkçe çözüyorum. Ama yani bu paragraf kitabı zaten bitirmek üzereyim. O yüzden böyle her gün düzenli kesin çözeceğim yapmıyorum da denemelerde zaten çözüyorum. Son dördüncü denemede 14 doğrum 6 yanlışım bir boşum var. 25 dakikada yapmışım. Yani normalde ben 20 dakikada 20 soruyu rahatça yapabiliyordum ama hani 20 sorunun 20'sinde yaptığım zaman illaki yanlışlarım çıkıyordu. 4 yanlışım, 5 yanlışım çıkıyordu ama 25 dakika biraz fazla oldu. Buradan hemen işaretleyeyim bu dördüncü testi. Zaten 16 tane deneme kaldı. Yani Ramazan'dan sonra bitirmiş olurum bunları. O yüzden pek Türkçe'de acele etmiyorum. Yani Türkçe benim önceliğim değil.
Türkçe'de her zaman dediğim gibi amacım en hızlı nasıl olabilirim? 10 soru çözüyorsam 10 soruyu 10 dakikada çözmek. Yani fazla süre vermek istemiyorum Türkçe'de. Paragraf kitabında bu şekilde. Denemede 4. ile 5. denemeyi çözdüm. Denemeleri artık canlı yayında çözüyorum. Hem kalkamıyorum, istesem de kalkamıyorum. Sonuçta karşımda beni izleyen, benimle beraber ders çalışan insanlar var. Verimli geçiyor gerçekten deneme. Böyle denemeden sonra da birbirimize sorular soruyoruz. Öyle birbirimize teşvik etmiş oluyoruz. Motivasyon sağlıyor hem. Yani sizi de beklerim yayına. Gerçekten zevkli de geçiyor. Ben bu tasarının 5. sayısal denemesini komple bitirdim. 4 ile 5'i çözdüm en son. Ben deneme analizini nasıl yapıyorum onu göstereyim size. Mesela 5. denemeyi açayım. 5. denemede doğru yaptığım soruya tik atıyorum. Yapamayıp ama sonradan yapabildiğim, ya deneme çözerken heyecanlanıyorum ister istemez. Sanki gerçek sınavdaymış gibi hissediyorum. Denemeden sonra çözebildiğime artı atıyorum. İşte mesela yapabilmişim. Denemeden sonra kendim çözmeye çalıştım ama çözemedim, çarpı atıyorum. Sonra çözümünü izliyorum zaten. Mesela bunu yanlış yapmışım. Sonra tekrar çözmeye çalıştım. Doğru yaptım. Ya böyle ilerliyorum. Yanlış yapıp anlamadığım konuları burada konu analiz bölümü var. Konu analiz bölümünden kare içine alıyorum. Genelde mantıkta, yani mantık yorum bölümünde hata yapmışım. Mesela bunlara ağırlık vermem gerekiyor. Hem de böylelikle eksiklerimi görmüş oluyorum. Mesela bugünkü hedefim mantıkla alakalı bulabildiğim bütün videoları bulup, yani çözümlü videoları, konu anlatım videolarını genelde izlemiyorum. Bana pek bir şey katmıyor. Konu anlatım, yani konuyu hiç bilmiyorsam konu anlatım videolarını izliyorum ama konu anlatım videolarında videoyu durdurup önce kendim çözebiliyorum. Sonra izlediğimde hani doğru yapmış olurum ama yani hiçbir zaman konu anlatım videolarına gibi sorular çıkmıyor. O kadar basit olmuyor. Onun için ben soru çözüm videoları izleyeceğim. Soru çözüm videolarında eğer PDF'li olanlar varsa daha iyi oluyor. PDF'in çıktısını alıyorum. Beraber ilerliyorum. Yani orada yapıyorum. Önce durdurup kendim çözmeye çalışıyorum. Ondan sonra çözemediysem videoyu izliyorum. Çözebilsem de çözümünü izliyorum ki farklı bir çözüm yöntemi var mı onu öğrenmiş oluyorum. Bu 5. 4 ile 5. denemem böyle bitirdim bunu da zaten. Ama yapamadığım soruları dediğim gibi işaretliyorum. Onları tekrar tekrar üstüne döneceğim. Ya bazıları denemeyi kes falan demiş ama ben denemeyi kesmiyorum. Yani arkasında da çünkü sorular oluyor. Bir de uğraştıracak, yani zaman kaybedecek. Onun yerine kitaplığından denemeyi alıp işte sonuçta görüyorum yapamadığım soruyu. Mesela geometride bu soru hani yapamamışım. Tekrar deniyorum. Eğer yapamadıysam yine bunu işaretlemiyorum. Ama eğer sonradan yapabildiysem üstüne işaretliyorum. Tasarının 5'li denemesi bu şekilde. Sonra bu ilk 15'i çözüyorum. Bunu da bitirmek üzereyim. Her gün 3 test 3 test çöze çöze en son 12'yi çözmüşüm. Aynen bunların çözümünü izleyecektim. Bunlar kaldı dün akşam.
13, 14, 15, 3 tanesi kaldı. 3 testi de bugün çözerim. Böylelikle bunu da bitirmiş olurum. Sonra 16 ile 30. sorular fasikülü var. Ona geçerim hemen. Problemler kitabında full problemleri bitirdim. Sayısal mantık bölümüne geçtim. Sayısal mantığı buradan da çalışacağım. Bir yandan işte videolara bakacağım. Bir yandan buradan götüreceğim. Problemleri dediğim gibi komple hepsini bitirdim. Öyle. Şimdi sayısal mantığa geçtim. Buradan da düzenli bir şekilde ilerlersem bu kitabı da komple bitirmiş olacağım. Zaten sayısal mantık o kadar fazla bir şey yok. Sayısal mantık biraz da böyle geometri gibi, hani geometri bakışa göre, yani görmeye göre ya. Sayısal mantıkta biraz o şeyi, denklemi kurabiliyorsan yapabiliyorsun. Biraz işte o da çok soru çözerek gelişen bir şey. Öyle problemler kitabında da bu şekilde. Geometride sadece bir konu bitirebildim. Geometride üçgenleri bitirdikten sonra zaten geliyor. Artık geometri sorularını gördüğüm zaman en azından yapamasam bile bir fikir üretebiliyorum. En son üçgende açıortayı bitirdim. Şimdi üçgende kenar ortaya geçtim. Üçgenleri bitirmek üzereyim. Üçgenler bitirdikten sonra zaten dörtgen, çokgen, dikdörtgen, kare geliyor. Şu an geometride güzel ilerlediğimi düşünüyorum. Yani dediğim gibi önceden sorulara hiç bakmıyordum bile. Baksam bile hiçbir şey anlamıyordum yani. Ne yapacağımı bilmiyordum. Şu an en azından bir geometri sorusu gördüğümde, daire bile gördüğümde üçgenlerden yola çıkarak en azından bir fikir üretebiliyorum. Geometride de bu şekilde. Bu iki günlük süreçte bunları yaptım. İki deneme çözmüş oldum. Problemleri full bitirdim. Oradan testler vardı. Buradan sonuç testim kaldı. Paragrafta da kaç test çözmüş oldum? Bir test çözdüm. Paragraftan da ilerliyorum. Bu şekilde. Canlı yayınlarla beraber ders çalışmam gerçekten çok güzel ilerliyor. Beni gerçekten ders çalışmaya teşvik ediyor. Hem de böyle ara verdiğimde en azından sohbet ediyoruz falan, kafa dağıtmış oluyoruz. Gerçekten iyi oluyor. Yani yayınlara yarın katılırım ya da pazartesi başlarım diye düşünmek yerine hayat gerçekten ertelemek için çok kısa. Yani sadece benle ders çalışmak değil, kendi başınıza da ders çalışırken bir program yapın. Ve programı yani pazartesi başlayacağım ya da yarın başlarım diye değil de ya bugünden yapın. Mesela akşam ya bugün 2 saat çalışacağım, yarın şunları yapacağım, diğer gün bunları, ya en azından bir haftalık bir program yapmaya çalışın bence. Ve bu programınız en kısa zamanda yapabileceğiniz bir program olsun. Bence hedefiniz her zaman en iyisi olsun. 35-40 arası yapsam yeter değil de yani 50 de yapabilirsin. Neden kendini 50 için zorlamıyorsun ki? Hedefin her zaman bence en iyisi olsun. Videonun başında da dediğim gibi canlı yayınları topluluk bölümünden zaten haber vermiş olacağım. Canlı yayın açamasam da haber vermiş olacağım. Açabileceğim zaman da haber vermiş olacağım.
Programımız zaten açıklamalar kısmına da yazmış olurum. Programımız o şekilde olacak. Eğer sizin de bir tavsiyeniz varsa, yok sahurdan sonra da 2 saat çalışalım ya da farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Elimden geldiği kadarıyla bütün yorumlara cevap veriyorum. Yorumlarınız gerçekten beni çok motive ediyor. Daha önce de dediğim gibi videoyu beğenmeniz, abone olmanızdan ziyade gerçekten yorum yapmanız beni çok etkiliyor. Her gün video atmak hem benim çok vaktimi alıyordu. Video çekmek hani siz 10 dakika gibi izliyorsunuz ama gerçekten arkada videoyu editlerken falan yani 1,5 saatim 1 saatimi aldığı oluyordu. Videoyu çekerken kaç defa acaba şurayı yanlış mı söyledim? İşte şurayı gösterdim mi? Tekrar böyle çektiğim oluyordu. Onun yerine canlı yayında beraber ders çalışıyoruz. Haftada 2-3 video ile denemelerim nasıl geçti, neler yaptım, bu tarzda videolar çekmeyi düşünüyorum. İlla ki sizde de olmuştur. Bir muhabbet geçmiştir aranızda. Örnek veriyorum mesela bir yazıcı muhabbeti. Sonra telefonunuzu almışsınızdır elinize. Yazıcı reklamları falan çıkmıştır. Yani buna benzer illaki bir olay yaşamışsınızdır. YouTube algoritması da aynı bu tarzda çalışıyor. Siz ne tarz videolar beğenirseniz karşınıza o tarzda videolar çıkıyor. Bu sınav sürecinde de sizin de karşınıza böyle DGS ile alakalı videolar çıkmasını istiyorsanız eğer videoyu beğenebilirsiniz. Eğer beni desteklemek isterseniz de kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.